Merhabalar, on dokuz Haziran haftası videomla karşınızdayım. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor, gezegen geçişleri, neler var, ne oluyor, ne bitiyor, hepsinde detaylıca bahsedeceğim bu videomda. Şimdi biliyorsunuz on sekiz Haziran'da bir yeni ay yaşadık ve bu yeni ayın etkileriyle başlayacağız. on dokuz Haziran haftasına ay büyüme fazına geçecek. Tabii önce hilalle başlayacak, sonra da büyümeye doğru gidecek. Dolayısıyla yeni ayda aldığımız kararları faaliyete geçirmek, konuştuklarımızı kağıda kaleme dökmek, imza atmak, yeni başlangıçlar adına elverişli bir hafta olabilir bu hafta, iyi değerlendirelim. Haftaya ayın Yengec burcunda ve yeni ayın etkileriyle başlayacağız tabii ki de. Ev, aile, yuva ve gayrimenkul gibi konular gündemde olacak. E, yalnız şuna dikkat edeceğiz. Yeni ayın da en majör etkisi Güneş-Neptün karesi olduğu için pazartesi günü de Güneş-Neptün karesi de etkinliğini, yani tam tamına netleşiyor olacak bu kare. Bu da dalgınlıklara, hatalara, yanlış anlaşılmalara, e, yani imza atmamız gerekiyorsa ya da bir sözleşme imzalayacaksak, bir şey düzenleyeceksek satır aralarını mutlaka detaylı bir şekilde altını çizerek okuyup imza atmamız gerekiyor ki gözümüzden kaçan detaylar daha sonrasında başımızı ağrıtmasın diye. Trafikte daha dikkatli olmak gerekiyor. Konuşmalarda kelimeleri seçerek konuşmak lazım ki yanlış anlaşılmalara ya da başka anlamlara e, gitmesin diye. Yani dalgınlık ve unutkanlık pazartesi salı biraz etkin olabilir gözüküyor. Pazartesi tam etkide olacak. Yani sanki Merkür Retro'ymuş gibi, zihnimiz çok böyle aktif çalışmıyormuş gibi hissedebiliriz. E, hiç panik yapmayın, bu geçici bir etki. E, çok böyle etliye sütlüye karışmadan rutin bir işlerle beraber pazartesiyi geçirsek çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. E, günün ikinci yarısı şimdi ne var? Sabah saatlerinde Jüpiter, Satürn, Ay, böyle güzel bir üçgen var. Bu da diyor ki pazartesi sendromuna kapılmadan kalk erkenden işleri planla, yaz, çiz ve onları tek tek uygulamaya koyul diyor. E, o nedenle e, erken harekete geçmekte fayda var. Günün ikinci yarısındaysa Ayın gerek Sirius sabit yıldızıyla, Güneş'in de Betelgeuse sabit yıldızıyla olan kavuşumu kadınlardan gelebilecek desteklere, yardımlara, kolaylıklara işaret ediyor. E, iyilik yapmak, yardımlaşmak ve merhametli olmak, içtenlikle hareket etmek pazartesi çok önemli. Bunu iyi değerlendirelim. Akşam saatlerinde de özellikle yapılacak her türlü dua, ibadet, meditasyon gibi çalışmalar adına destekleniyor olacağız. İç sesimize kulak verelim. E, bakalım evren bizimle hangi işaretlerle konuşuyor diye değerlendirebiliriz aslında. Gelelim salıya. Ay Yengec burcunda yolculuğuna devam ederken Uranüs'te sekstil yaparak bizi güne hoş sürprizlerle başlatacak. İşte beklenmedik güzel haberler sayesinde güne olumlu başlayabiliriz, rahat planlayabiliriz. Ee, biraz tabii ki ayın Yengec seyahati ev, aile, yuva, anne ile alakalı konuları, onlardan gelebilecek haberleri de işaret etmekte.
Akşam üzeri Ayın Neptün'le olan dost açısı sayesinde spiritüel olarak enerjimizi daha yoğun hissedebiliriz. Sezgilerimiz yükselerek bize doğru yolu gösterebilir, kulak verelim. Gece yarısına doğru Ay-Plüto karşıtlığı var. E, bu da duygusal olarak gerginliklere, aile içi tartışmalara neden olabilir. Bu nedenle salı böyle çok gece yarısına kalmadan erken yatmakta fayda var ya da kendi kabuğumuza çekilerek biraz kendimizle baş başa kalmakta fayda var diyebilirim. Geldik çarşambaya. E, güne Ay Aslan Burcu'nda uyanacağız. Enerjik, atılgan, iyimser, çocuksu bir ruh haliyle güne başlamak mümkün. Ve tabii ki yaz ekinoksu çarşamba günü Güneş'in on yedi elli sekizde Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber yazı başlatıyor olacak. Yaz mevsimine adım atıyor olacağız. Tam da bu yaz mevsimi anında, yani çıkarılan haritada Ankara'ya göre Yay burcu, İstanbul tarafına göre ise Akrep burcu yükselmekte. Ama Ay her türlü tabii ki de Mars ve Venüs'le hareket ettiği için Aslan burcunda demek ki aktif olacağız. Biraz savurgan olabiliriz, fazla iyimser olabiliriz. Ay Venüs böyle polyanacılık yaptırtabilir. Gerçekleri kabul etmemek ya da harcamalarda gerçekçi olmamak, müsriflik, artan zamlar, altının yükselmesi. E, tabii ki de Mars etkili de olduğu için e, sıcak, kurak bir yaz ve Uranüs karesi nedeniyle de oluşabilecek her türlü patlama, yangın gibi, işte elektrik kontağından çıkabilecek yangınlar gibi bazı uyarılar var aslında bu haritada. Merkür'ün çok güzel Mars'la sekstili var ki Merkür yirmi bir Haziran'da Rigel sabit yıldızı ile kavuşumda, bu da eğitmenler, eğitim, bir şeyi araştırmak, öğrenmek, iyicil bir sabit yıldız. Bunun Mars'la sekstil açısı da şunu söylüyor. Fikirlerimizi aksiyona dökmek konusunda hızlı ve pratik olacağız. Yani konuşulanlar lafta kalmayacak bu yaz. Bu üç ay geçerli biliyorsunuz ekinoks haritaları yirmi üç Eylül'e kadar geçerli olacak bunlar. Satürn-Jüpiter sekstili ve Ayın Jüpiter'le olan karesi ise pahalılığa ve tabii ki de bunun yanı sıra abartılı harcamalara sebep olabilir. Ona biraz dikkat edeceğiz. Tabii ki iştah artışları, abartılı iyimserlik, büyük konuşmak gibi tehlikelere de dikkat edelim. Bir de Mars-Uranüs karesi var ki bu da yangın, deprem ve ekonomik depremlere karşı da bizi aslında dikkatli olmamız konusunda uyarıyor. Sağlık açısından kalp, tansiyon hassasiyetleri olanların tetiklenmesi gibi durumları var. E, kalp krizi riski ya da geçmişi olanların varsa bu yaz çok daha dikkatli olmasında, işte kan sulandırıcılarını, ilaçlarını ihmal etmemesinde, çok sıcakta, güneşte dışarıya adım atmamasında fayda var. Sinir stres yönetimini doğru kontrol etmesinde fayda var ki kalp krizleri yüzünden önemli kayıplar vermeyelim. Böyle bir yaz bizi bekliyor. Aslında ayın Aslan'da olması biraz daha tabii keyifli, güzellik odaklı, yaz aşklarının çok ön planda olacağı, ayın Venüs'le kavuşumu, tabii ki orada Mars da var, Mars-Venüs yakınlığı da öyle.
Daha çok libidosal birliktelikler, yaz aşkları tarzında ilişkiler olabilir. Bunları da anlatıyor olacak. Satürn'ün dördüncü evde oluşu, Neptün'ün burada oluşu, ani bastıracak seller ve hani sel baskınları, ani bastıracak yağmurlar dolayısıyla ürünlerin, tarım ürünlerinin zarar görmesiyle alakalı ya da işte arabaların, araçların dolu vesaire gibi konularda daha tedbirli kapalı yerlere park edilmesi gibi konularda da bizi burada Satürn uyarıyor elbette. Satürn balıkta zaten retro yapıyor. Umarım bu kuraklık sorununu bu retrosu sırasında ve yaz boyunca da çok fazla gündeme taşımaz diye ümit ediyorum. Geldik Perşembe gününe. Tabii ki şimdiden de aya, e, yengeç burçlarının yeni yaşı şimdiden kutlu olsun. Bu yıl, bu yıl umarım her şey gönlünüzce olur diyorum ki bence olur. Satürn balıktan destek alıyorsunuz. Jüpiter boğadan destek alıyorsunuz. Oh, bir şeyleri kalıcılaştırmak, uzun ömürlü olması adına iyisiniz yengeçler. Evet, iyi değerlendirin bu yılki solar return'ünüzü. Geldik Perşembe'ye. Ay Aslan Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Ay Venüs kavuşumu ile güne uyanacağız, iyimser olacağız, para harcama odaklı olacağız. Sevgi dili, romantizm, e, flörtöz bir ruh hali, kuaför, güzellik randevuları ve bakım arzumuz yüksek olabilir. Çok para harcama ve fazla iyimserlikten kaynaklanan e, gerçekten uzak algılara burada dikkat diyor gökyüzü. Mars-Kiron üçgeni ve Merkür-Satürn sekstili var ki bu da iyileşmek için gerekli adımların daha kolay atılmasına yardımcı oluyor. Doğru teşhis, doğru tedavi adına harekete geçilebilir mesela. Doktor randevunuzu perşembeye alabilirsiniz gibi. Akşam üzeri ayın Mars'la olan kavuşumu hararetli durumlara, kazalara, agresyona karşı bizi uyarıyor olacak. Ateş ve yangın gibi konularda daha dikkatli hareket etmek gerekiyor. Akabinde ise Ay Merkür sekstili var. Ee, bu sayede duygularımızı kelimelere daha rahat dökmek ve ifade etmek kolay gözükecek. Ee, Ayın Uranüs'le kare yaparak e, akşam bir de yirmi sıfır ikiden itibaren boşluğa girmesi kaza, sakarlık, sağlık olarak tansiyon problemlerinin özellikle gece boyunca e, seyredebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki de beklenmedik şok edici durumlar da meydana gelebilir, işte sarsıntılar gibi. Geldik Cuma'ya. Şimdi yirmi sıfır ikide Perşembe akşamı ay boşluğa bu Uranüs'ün agresif açısıyla girdiği için Cuma'da biraz sanki solumuzdan kalkmış gibi uyanabiliriz. Zaten ay on üç otuz beşe kadar boşlukta olacak bu sert açıyla. Yani işler biraz ters gidebilir, sinirli gergin olabiliriz. Yani ne bileyim bir engeller çıkıyormuş gibi ani beklenmedik durumlarla karşılaşmak gibi durumlar olabilir. O yüzden şaşırmayın. Bekleyin, sabredin. Önemli iş, toplantı girişimleri Cuma on üç otuz beşten sonraya alın. Niye? Ay Başak'a geçiyor.
Ee, yani birden değişecek artık e, bakış açımız. Daha ciddi, disiplinli, çalışkan bir ruh haliyle işleri ele alıp toparlamak isteyeceğiz. Hazır haftanın son iş günü olduğu için de. Bir de ayın güneş ve ay düğümleriyle olan dost açısı var ki bu da işlerimizin yolunda ilerlemesi adına bize destek sağlayacak. O yüzden önemli iş ve toplantıları on üç otuz beş sonrasına almak bizim için oldukça kurtarıcı gözüküyor. Ee, görüş, evet, gece yarısından ha, başka ne varmış? Bir de güneşin ay düğümleriyle olan e, burada güzel olumlu açıları var ki bu da hayat planımızda ilerlememiz ve yol katmamız adına, yol kat etmemiz adına bizi destekliyor olacak. E, girişimler için dediğim gibi günün ikinci yarısı oldukça başarılı görünüyor. Gece yarısından sonra Ay-Satürn karşıtlığı var ki bu da duygusal olarak sıkışmışlık hissi, huzursuzluk yaratabilir. Dolayısıyla çok geçe kalmadan günü kapatalım derim. Geldik cumartesiye. Ay Başak'ta yolculuğuna devam ederken güne Ay Jüpiter üçgeni ile başlayacağız. Bu da işlerimizi büyütmek, kişisel gelişimimizde önemli ilerlemeler adına desteklenmek, önemli yol kat etmek adına oldukça güzel. Temizliğe girişebilirsiniz. E, yapmanız gereken, ertelediğiniz ya da işte bir türlü e, kendinizde irade gösteremediğiniz konuları ele alarak onları bir halledebilirsiniz. E, bir de Ay Jüpiter ikisi toprakta olduğu için toprak bahçe işleriyle uğraşmak çok iyi gelecektir. Ekim dikim açısından da aslında cumartesi günü oldukça bereketli bir gündeyiz diyebilirim. Yani cumartesiyi de ayın Başak seyahatiyle daha çok dinlenmek ya da tembellikten ziyade çalışarak ev işleri, temizlik ya da işte bir şeyleri derlemek, toplamak gibi konularla ilerleteceğimize benziyor aslında. Evet, pazar gününe geldiğimizde ay tabii ki yine Başak'ta devam ediyor olacak ama burada bu sefer Neptün'le doğru bir karşıtlığa doğru gidecek. Ama öncesinde Uranüs'te güzel bir üçgeni var sabah saatlerinde yirmi beş Haziran Pazar günü. Burada da sürpriz, beklenmedik çat kapı misafirler, ani telefonlar, güzel haberler alabiliriz Ay Uranüs üçgeni sayesinde. Yine toprak ve tarımla ilgilenmek adına destekleyici, gayet başarılı bir gün. Benim burada gördüğüm yaklaşan açıları dikkate alırsak Merkür Neptün karesine doğru pazardan itibaren giriş yapıyoruz ki bu da E, fikirsel anlamda e, kandırılmalar ya da kararsızlık, nazar enerjisi, kafamızın sanki durması gibi, sanki Merkür retroymuş gibi, ne yapacağız, ne düşüneceğiz çok bilemiyormuş gibi ve de e, yirmi beş Haziran'daki bu Merkür Neptün karesinin başlaması e, bizim on sekiz Haziran'daki yeni aya vurgu yapacak. Onunla alakalı mesela ilk gelişmeler, ilk adımlar ya da işte karşımıza çıkacak olan ilk engeller pazar günü karşımıza çıkabilir. Hani onlarla biraz yüzleşmek durumunda kalabiliriz diyebilirim.
Ee, akabinde pazar günü e, Ay akşama doğru Neptün'le karşıtlık yapacak. İşte bu da kanma, kandırılma, yanılma, duygusal olarak gerginlik, e, sevilmiyormuş gibi bir his, e, ya da işte karşı tarafı suçlar gibi ya da işte bağımlılıklardaki artış, e, obsesif böyle düşünceler, düşüncelerin artması ve bu nedenle işte bizi ne mutlu ediyorsa o tür bağ-, bağımlılıklara karşı yatkınlığı gösteriyor. Ay tabii Neptün'le karşıtlık yaparken aynı zamanda da Merkür'le kare yapacağı için hem o on sekiz Haziran'daki İkizler yeni ayına vurgu yapacak. Gerçeklerle yüzleşmek, aslında öyle miymiş değil miymiş bunun farkına varmak, ilk çatışmalar, e, belki sözlü laf dalaşları da olabilir. Aile içi bu konuşmalara dikkat etmek gerekiyor. E, ya da işte kandırıldıysak, yalan söylediysek bunların ortaya çıkması, e, olayların iç yüzünün daha görünür olması adına yirmi beş Haziran e, bu anlamda oldukça e, güçlü etkiler barındırıyor. Akşam saatleri biraz gergin, stresli olabiliriz. Ona dikkat edelim. Gece yarısına doğru Ay Plüto ile bir üçgen yaparak günü iyi kapatacak ki burada da aslında Ay Plüto üçgeninde e, evet belki yanıldığın yerleri fark ettin, kandırıldın ya da yalan söylediysen ortaya çıktı. Şimdi ne yapabilirsin? Oradaki iradeyi, kontrolü, gücü nasıl eline alıp işleri lehine çevirebilirsin? Nasıl düzeltebilir, nasıl düzeltebilirsin gibi konularda Ay Plüto üçgeni bize destek veriyor olacak. Evet, fena bir haftaya benzemiyor. yirmi bir Haziran'da dediğim gibi yaz ekinoksu başlıyor. Güneşin yengeç seyahatiyle beraber fena bir yaz değil ama enflasyon, yangınlar, pahalılık, bizim sanki paramız her şeye yetecekmiş ya da nasıl olsa gelir ya kafasında deyip böyle iyimserce bir fazla harcama gibi tuzaklara düşmek, bunlar meydana gelebilir. Yaz aşklarının da çok popüler olacağı bir yaz bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Şimdi Güneş-Neptün karesi devam ediyor dediğim gibi pazartesi salı. Bugün pazar, bugün de zaten etkin ve beklenmedik yağmurlar, mevsim normallerinin altında seyreden sıcaklıklar, işte güneşin açıp birden yağmura dönüşmesi gibi rüzgarlar, yani gökyüzünün de biraz kafası karışık gibi hissiyatlar olabilir trafikte. Bu nedenle kaygan zemine dikkat edelim, imzalara da dikkat edelim her anlamda. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Biliyorsunuz her beğeni, abonelik, yorum hepsi sokak hayvanlarına mama olarak gidiyor. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.